Tesniye Kitabı onuncu Bölüm. O zaman Rab bana, öncekiler gibi iki taş levha kes ve dağa yanıma çık dedi. Ağaçtan bir sandık yap. Parçaladığın önceki levhalara yazılı buyrukları yeni levhalara yazacağım. Sonra onları sandığa koyacaksın. Böylece akasya ağacından bir sandık yaptım. Öncekiler gibi iki taş levha kestim. İki levhayı da alıp dağa çıktım. Rab dağda toplandığınız gün ateşin içinden size bildirdiği on buyruğu daha önce yaptığı gibi bu levhalara yazdı ve bana verdi. Sonra dönüp dağdan indim. Rabbin buyruğu uyarınca levhaları yaptığım sandığa koydum. Orada duruyorlar. İsrailler Yaakanoğullarına ait kuyulardan ayrılıp Mosera'ya gittiler. Harun orada öldü ve gömüldü. Yerine oğlu Eleazar'ı kahin oldu. İsrailler oradan Gudgoda'ya, sonra da akarsular bölgesi olan Yotvata'ya göç ettiler. O zaman Rab, kendi antlaşma sandığını taşıması, kendisine hizmet etmek üzere önünde durması ve onun adıyla kutsaması için Levililer oymağını ayırdı. Bugün de aynı görevi yapıyorlar. Bu yüzden Levililer kardeşleri olan öbür oymaklar gibi pay ve mülk almadılar. Tanrınız Rabbin onlara verdiği söz uyarınca onların mirası Rab'dir. Daha önce yaptığım gibi dağda kırk gün kırk gece kaldım. Rab yine yakarışımı duydu ve sizi yok etmek istemedi. Sonra kalk git dedi. Onları atalarına ant içerek söz verdiğim ülkeye götür. Gidip orayı mülk edinsinler. Şimdi ey İsrail halkı, Tanrınız Rab sizden ne istiyor? Yalnız şunu istiyor, Tanrınız Rab'den korkun, onun yollarında yürüyün, onu sevin, bütün yüreğinizle, bütün canınızla ona kulluk edin. Üzerinize iyilik gelsin diye bugün size bildirdiğim buyruklarına, kurallarına uyun. Göklerde, göklerin gökleri de, yeryüzü ve içindeki her şey Tanrınız Rabbindir. Öyleyken Rab atalarınızı sevdi, onlara bağlandı. Bugün olduğu gibi onların soyu olan sizleri bütün halkların arasından seçti. Yüreklerinizi Rab'be adayın, bundan böyle dik başlı olmayın. Çünkü Tanrınız Rab, tanrıların tanrısı, Rablerin Rabbidir. O kimseyi kayırmayan, rüşvet almayan, ulu, güçlü, heybetli Tanrı'dır. Öksüzlerin, dul kadınların hakkını gözetir. Yabancıları sever, onlara yiyecek, giyecek sağlar. Siz de yabancıları seveceksiniz çünkü Mısır'da siz de yabancıydınız. Tanrınız Rab'den korkun, ona kulluk edin. Ona bağlı kalın ve onun adıyla ant için. O övgünüzdür. Gözlerinizle gördüğünüz o büyük, heybetli belirtileri sizin için gerçekleştiren Tanrınızdır. Mısır'a giden atalarınız yetmiş kişiydi. Şimdi ise Tanrınız Rab sizi göklerdeki yıldızlar kadar çoğalttı.